Önemli olan varış noktası değil, yolculuğun kendisidir derler. Eğer bu yolculuk bir araba yolculuğuysa dört tekerlekli dostunuzun yolda giderken sakladığı sırları öğrendiğinizde biraz şaşırabilirsiniz. Kemerlerinizi bağlayın, arabayı çalıştırın ve bu yolculukta bana katılın. Çünkü şimdi yalnızca en tecrübeli sürücülerin bildiği en çılgın araba sırlarını keşfe çıkıyoruz. Büyük otoparkları biliyorsunuzdur. Hani şu herkesin hayatında bir kere de olsa arabasının nerede olduğunu bulamadığı yerler. Anahtar kumandasındaki düğmelere basıp arabanızın ışıklarının yanmasını beklersiniz ama bu hiç gerçekleşmez. Çünkü kapsam alanı dışındasınız. Kendinizi bir anda yüzlerce arabanın arasında yürürken bulursunuz ve bir eliniz çaresizce sürekli düğmelere basıyordur. Bunun yerine sadece beyninizi kullanabilirsiniz. Dalga geçmiyorum. Bir efsaneye göre kendi kafanızı bir antenmiş gibi kullanarak anahtar kumandasının menzilini arttırabiliyorsunuz. Ama sanırım bu size de uydurma gibi gelmiştir, değil mi? Aslında araba anahtarları kısa menzilli radyo vericilerdir ve radyo frekansları kullanarak araç sistemine bağlanmış bir alıcıya sinyal gönderirler. Bu işlev R F I D olarak bilinen radyo frekansı tanımlama sistemi sayesinde gerçekleşir. Bu sistem elektromanyetik bir alan kullanır ve etkileşime girmesi gereken arabayı tanımlar. Araba anahtarlarının kilitleme veya kilit açma mesafesi genellikle dokuz metredir ve bu mesafenin ötesinde çalışmazlar ama şimdi hazır olun. Anahtar kumandasını başınıza yakın tutmanın sinyal mesafesini yirmi altı metreden fazla arttırabileceği kanıtlanmış. Peki bu nasıl gerçek olabilir? İnsan beyninin yaklaşık yüzde seksen beşi sudan oluşuyor ve su anahtarların kullandığı elektromanyetik dalgaları iletmekte oldukça etkilidir. Anahtarlık tarafından yayılan elektromanyetik sinyal başınızdaki su molekülleriyle etkileşime girer ve onlarda rezonansa sebep olur. Bu rezonans ya da senkronize titreşim anahtarlıktan gelen elektromanyetik dalgaların genişlemesine, yani güçlenmesine ve menzilin artmasına yol açar. Beynimizden elektromanyetik dalgalar geçirme fikri tehlikeli gibi görünse de arabalar için kullanılan küçük kumandalar zararlı olabilecek kadar güçlü bir enerji üretmiyorlar. Bazı insanlar bir gün hepimizin cyborglara dönüşeceğini düşünüyor olabilir ama bence zaten araba üreticileri bize bir ipucu vermeye çalışıyor gibi. Baksanıza, oraya çoktan ulaştık bile. Dışarıdan bakıldığında küçük ve basit bir plastik parçası gibi görünse de anahtar kumandaları sadece gizli beyin dalgası güçleri saklamazlar. Biliyorsunuz artık anahtarsız giriş sistemleri popüler hale geldi ama piliniz biter ve kumanda çalışmazsa arabanıza nasıl girebileceğinizi biliyor musunuz? O halde şuna bir bakın. Neredeyse tüm araba üreticileri her ihtimale karşı kumandaların içine yedek olması için geleneksel anahtar yerleştirir. Artık biliyorsunuz.
Araba alırken değerlendirdiğimiz birçok şey var değil mi? Mesela hangi özelliklere sahip, motoru nasıl, kaç koltuğu var ve bence en önemlisi ne renk? Sıfır araba alma sürecinin en eğlenceli kısmı rengini seçme süreci ve popüler bir inanışa göre arabanızın rengi trafikte göreceğiniz muameleyi de etkiliyor. Çeşitli sigorta anketlerine göre insanların yüzde kırk dördü kırmızı bir arabanın sigorta masraflarının daha pahalı olacağına inanıyor. Hatta bununla da kalmayıp kırmızı araba kullanan sürücülerin diğer araba renklerinden daha sık çevirmeye takıldığına inanıyor. Peki bu yaygın inanışlar gerçekten doğru mu? Pek sayılmaz. Hatta hiç. Kırmızı arabalara dair kötü şöhretin tam olarak ne zaman ya da nerede başladığı net değil ama bu gizemi aydınlatmaya yardımcı olabilecek bazı ipuçları var. Bazı insanlar kırmızı araba paradoksunun sadece basit bir renk psikolojisine dayandığını düşünüyor. Şöyle düşünün. Kırmızı rengi düşündüğünüzde aklınıza hangi kelimeler veya görüntüler geliyor? Muhtemelen kan, acı biber, sirenler ve gösterişli spor arabalar falan değil mi? Peki hepsinin ortak özelliği ne? Hepsi belirli bir düzeyde tehlike hissiyle ilişkilendiriliyor. Sonuçta kırmızı tehlikenin evrensel dili ve aynı zamanda en dikkat çekici renklerden biri. Bu yüzden sürücüler kırmızı renkli araçları daha az dikkat çekici renklere kıyasla daha fazla çevirmeye takılıyormuş gibi görürler. Ancak gerçek şu ki en çok durdurulan arabalar beyaz olanlardır ve kırmızı arabalar ikinci sırada geliyor. Sürücüler genellikle kırmızı renge karşı daha dikkatli olurlar. Çünkü en basitinden trafik işaretleri bile bizi potansiyel tehlikelere karşı uyarmak için kırmızı renk kullanır. Ayrıca kırmızı, agresiflik ve dürtü gibi genellikle sorumlu bir sürücüyle bağdaştırılmayan özelliklerle ilişkilendirilir. Sonuç olarak arabanızın rengi sigorta maliyetinizi etkilemez. Sigorta şirketleri dosyaları incelerken sigorta fiyatını belirlemek için çeşitli faktörlere bakarlar ve renk tercihiniz tamamen konunun dışında olur. Aracın markası ve modeli, sürücünün geçmişi ve arabanın ne sıklıkla kullanıldığı sürücülerin bir trafik kazasına karışma olasılığını değerlendirmede en önemli faktörlerdir. Yani kırmızı arabaların sigorta masraflarının pahalı olması tamamen bir efsane ama kullanılan boya türü bu konuda biraz önemli olabilir. Mesela metalik veya özel premium boyalar genellikle standart boyalardan daha pahalıdır. Bu da bir kaza veya çizikler sonucunda hasar talebinde bulunduğunuz zaman sigorta şirketi için bu özel boyayı tekrar uygulamanın daha maliyetli olduğu anlamına gelir. Bu yüzden genel sigorta masrafları daha yüksek olur. Boş yolda gaza basmak özgür hissettiriyor, kabul ediyorum ama benzin istasyonuna girip depoyu doldururken bu özgürlüğün çok ciddi bir bedeli olduğunu fark ediyorsunuz. Çok sık araç kullanan sürücüler genellikle yakıt masraflarından bir şekilde tasarruf etmenin her zaman yolunu ararlar. Bazı sürücülerse daha ucuza yakıt almanın şifresini bulduğuna inanıyor. Birçok sürücü sabah saatlerinde benzin istasyonuna gitmenin daha fazla yakıtı daha ucuza almayı sağladığını düşünüyor. Bu gerçekten doğruysa bu her şeyi değiştirir. Peki bu doğru mu? Tüm sıvılar gibi benzin de ısındığında genleşir. Bir teoriye göre eğer daha soğuk havalarda, yani moleküllerin daha sıkı olduğu bir zamanda yakıt alırsanız aynı maliyetle deponuza daha fazla yakıt alırsınız. Genellikle günün en serin zamanı sabahın erken saatleri olur. Yani güneş yeni doğduğu sıralarda. Bu fikre inananlar bunu sabah yakıt hilesi olarak adlandırıyor.
Teoride oldukça mantıklı görünüyor ama bu yakıt balonu şöyle patlayabilir. Öncelikle tüm bunlar bilimsel açıdan büyük ölçüde doğru olsa da benzin istasyonları yakıtları yer altında depolar. Bu depolar oldukça iyi yalıtılmıştır. Bu da genellikle arabaya pompalanan yakıtın sıcaklığının ve fiyatının günün saatine bağlı olmaksızın aynı kaldığı anlamına gelir. Üstelik soğuk havalarda motorun en verimli sıcaklığına ulaşması daha uzun sürer. Serin ve yoğun hava aracınızın aerodinamik direncini de arttıracaktır ve bu da daha fazla yakıt tüketimine sebep olur. Yani alarm ertele tuşuna basıp biraz daha uyuyabilirsiniz. Erken kalkmaya gerek yok. En azından benim sloganım bu. Otoyolda trafiğe takılmak en sinir bozucu şeylerden biri. Hemen hemen her sürücünün aklına aynı soru geliyordur. Acaba yanımdaki şerit daha mı hızlı ilerliyor? Hızlı ilerlediğini düşündüğünüz şeride geçmenin trafiği yenmek için iyi bir yöntem olduğunu düşünebilirsiniz ama aslında bu büyük bir hata. Uzmanlar trafikte sürekli şerit değiştiren araçların aslında başka araçlara geçilerek daha fazla zaman kaybettiklerini tespit etmişler. Yani aslında kendi şeridinizde kalmak trafikte zikzak çizerek gidenlerle aynı sürede gitmenizi sağlar ve bu tabii ki daha az stresli bir yoldur. Peki bu nasıl mümkün oluyor? İlk bakışta çok mantıklıymış gibi görünmüyor değil mi? Ancak bu durumun aslında iyi bir nedeni var. Özellikle de dur kalk şeklinde ilerleyen bir trafikte gidiyorsanız. Bu otoyol fenomeni şeritlerdeki araçlar arasındaki mesafelerden kaynaklanan bir optik illüzyon. Dur kalk yapılan bir trafikte mümkün olan her fırsatta şerit değiştiren sürücüler her seferinde yeni şeridin daha hızlı olduğu varsayımıyla sürekli diğer şeritlerdeki açık alanlara yönelirler. Ancak hızlı ilerliyormuş gibi görünen şerit genellikle kısa süreli bir yanılsamadır. Çünkü bu şerit kısa süre sonra yavaşlayarak tamamen durma noktasına gelir. Sonuç olarak bu durum daha fazla dur kalk yapmanıza ve daha yavaş şeritteki araçların istikrarlı bir şekilde ilerleyerek en sonunda size yetişmesine sebep olur. Trafik sıkışıklığını simüle eden deney sonuçları bu dur kalk faktörünün şerit değiştirenler ve aynı şeritte kalanların varış noktasına ortalama olarak benzer sürede ulaştığını ortaya çıkarmış. Tabii bu trafik ikilemi hem sık sık şerit değiştiren sürücüler hem de şeridinde sabit kalan sürücüler için ciddi sorunlara yol açar. Çünkü şerit değiştiren araçlar diğer araçların yavaşlamasına sebep olur. Hayalet trafik sıkışıklığı adı verilen bu durum, öndeki araçların hızlanma ve yavaşlama arasındaki farklılıklar sebebiyle oluşur ve bir dalga etkisi yaratır ve bu da yolun ilerleyen kısımlarındaki trafiğin durma noktasına gelmesiyle sonuçlanır. Yani agresif bir şekilde şerit değiştiren bir sürücüyseniz emin olun bu diğer sürücüler için gerçekten can sıkıcı oluyordur. Tabii yine de belirtmemde fayda var. Burada bahsettiklerimin çoğu sadece dur kalk şeklinde ilerleyen yavaş trafik durumları için geçerli. Arabalardaki en önemli güvenlik özelliklerinden biri emniyet kemeridir ama bunu hiç detaylı bir şekilde incelediniz mi? Belki birçoğunuz fark etmemiştir ama bazı emniyet kemerlerinde ekstra kumaş kalmış gibi görünen bir oluşum vardır. Küçükken bunun kalan malzemenin değerlendirildiği bir yol olduğunu düşünmüştüm ama bu detay aslında emniyet kemerinin en önemli güvenlik özelliklerinden biri.
Bu parçaya enerji yönetim halkası adı veriliyor ve bir çarpışma durumunda darbenin bir kısmını absorbe etmek için tasarlanmış. Bir kaza sırasında yolcu ani bir ivmeyle öne doğru hareket ettiği için emniyet kemerleri aşırı gerilir ve bu yönetim halkası bu sırada açılır. Böylece yolcuya ekstra birkaç santim avantaj sağlar. Bu sadece boyun yaralanmalarına sebep olabilecek ani sarsılmaları önlemekte kalmaz. Aynı zamanda emniyet kemerinin yırtılma ihtimalini de en aza indirir. Yolcuların güvenliği için bu parçanın varlığı önemli olsa da sürücü kemerinde bu parçanın bulunmaması sizi biraz şaşırtabilir ama sürücü tarafında bu parçanın olmaması aslında bir güvenlik önlemi. Öndeki ve arkadaki yolcuların bir kaza anında ileri hareket etme alanı daha fazladır. Bu nedenle halkadan gelen ekstra uzunluk bir tehlike oluşturmaz ama halkanın sağladığı ekstra birkaç santim sürücünün direksiyona çarpma riskini arttırır. Bu yüzden de sürücü kemerlerinde bu özellik bulunmuyor. Çoğu araçta bu sistem mevcut olsa da bu tabii ki tüm araçlar için geçerli değil. Yani aracınızda bu yoksa sakın endişelenmeyin. Hemen hemen bütün emniyet kemerleri ortak bir özelliğe sahip. Üzerine eklenmiş küçük bir plastik düğme. Emniyet kemeri durdurucusu olarak adlandırılan bu küçük parça, tokanın kemer üzerinde aşağı kaymasını önler. Böylece arabaya bindiğinizde tokayı bulmak için yaşanan o sinir bozucu sürece gerek kalmaz. Eminim hepiniz her yolculukta emniyet kemeri takmanın hayati önem taşıdığını biliyorsunuz. Bilmediğiniz şey ise Keşifler Diyarı kanalına abone olmanın YouTube yolculuğunuz için çok önemli olduğu. Beğen ve abone ol butonlarına tıklayarak bu tarz içeriklerden daha fazla gelmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca her yeni maceradan haberdar olmak için zil simgesini de tıklamayı bir düşünün derim. O halde mola sona erdi. Hadi şimdi devam edelim. Görünüşe göre şurada birileri sorun yaşıyor. Bana göre her sürücünün en büyük kabuslarından biri motor arızası olduğunu belirten ışığın yanmasıdır ve bu çıkılan yolculuğun keyfini kaçırmak için yeterli bir sebep. Usta sürücüler bu ışığın O B D olarak bilinen bir sisteme bağlı olduğunu bilirler. Bu aracın neredeyse tüm bileşenlerinin performansını takip eden yerleşik bir bilgisayar gibidir. Ama bilmediğiniz şey ise şu, standart bir araçta bu ışığın yanması için bin dört yüzden farklı sebep olabilir. O B D sistemi potansiyel bir sorun algıladığı zaman bir uyarı ışığı yakar. Ciddi bir sorun yaşıyorsanız bunu elbette bir tamirciye göstermelisiniz ama bu ışığın yanmasının en yaygın nedenlerinden biri benzin istasyonlarında yaşanan bir hatadan kaynaklanır. Modern araçlar buhar emisyon kontrol sistemi veya E V A P olarak adlandırılan bir sisteme sahipler. Bu sistem yakıt buharını yakalayarak atmosfere kaçmasını önler ve bu buharı motorda yakarak değerlendirir. Bu yüzden sistemin sızdırmaz kalması çok önemli. Yani yakıt aldıktan sonra benzin deposu kapağı düzgün bir şekilde sıkılmazsa araç hareket ederken bu buharları dışarı salar. İşte bunu önlemek için düzgün kapanmamış bir benzin kapağı motor arızası ışığının yanmasına sebep olur. Günümüzdeki bazı modern araçlarda sürücülerin bu yaygın sorunu daha kolay tespit etmelerini sağlamak için özel olarak tasarlanmış benzin kapağını kontrol et lambası bulunur. Yakıt kapağının yeterince sıkıştırılmamış olması motor arızası ışığının yanmasının en yaygın sebeplerinden biri olsa da tabii ki tek sebebi değil. Bu yüzden herhangi bir endişeniz varsa bunu hemen servise bildirmeyi ihmal etmeyin.
Benim gibi aşırı araba tutkunu biriyseniz arabanızı temiz tutmak için verdiğiniz çabadan keyif alıyorsunuzdur ve bu kesinlikle iyi bir şey. Üstelik çoğu uzman aracınızın iki haftada bir detaylı şekilde yıkanarak en iyi durumda kalabileceğini söylüyor. Ancak bazı araç sahipleri bunun büyük bir hata olduğunu düşünüyor. Söylentilere göre kirli arabalar aslında temiz arabalardan daha iyi performans gösteriyor. Evet evet doğru duydunuz. Bu gerçek olabilir mi? Bir teoriye göre kirli arabalar temiz arabalara göre daha az yakıt tüketirler. Çünkü üzerlerindeki kirler sayesinde daha aerodinamik hale gelirler. Üstelik aynı hızda sürseler bile. Bu aslında golf topu teorisinden ortaya çıkmış bir teori çünkü yüzeydeki dokular cisimlerin sürtünmeyi azaltarak daha az hava direnci oluşturmasına sebep olur. Mesela düz bir top havada giderken arkasında koni şeklinde düşük basınçlı bir hava akışı bırakır. Bu da sürtünmeyi arttırır ve hızlanmayı zorlaştırır. Ancak golf topları ise üzerlerindeki çukur yüzeyler sayesinde havanın daha karmaşık bir şekilde akmasını sağlar. Bu da arkasında bıraktığı hava akışını azaltarak sürtünmeyi azaltır. Hatta çukur yüzeyli topların düz yüzeyli toplara göre neredeyse iki kat daha uzak mesafeye gidebileceği kanıtlanmış. Yani kirli araba sahipleri bu sebeplerden dolayı kirle kaplı arabaların daha aerodinamik olduğunu savunuyor olabilir. Gerçekliğe dönersek bu ters etki bile yaratabilir. Aracın üzerine bulaşan toz ve kir büyük ölçüde rastgele dağılmış şekildedir. Buna karşın golf topunun çukurları daha düzenlidir. Böylece aerodinamik verimlilik maksimum hale gelmiş olur. Üstelik arabalar zaten tasarımları gereği mümkün olduğunca aerodinamik olacak şekilde yapılırlar. Bu yüzden aracınızın üzerinde biriken rastgele kirler bu tasarım özelliklerini olumsuz etkileyecektir. Sonuç olarak teori mantıklı olsa da arabanız golf topu gibi özenli deliklerle kaplı olmadığı sürece hiçbir işe yaramayacaktır. Bu alanda yapılan araştırmalar düzenli olarak temizlenen ve düzgün bir yüzeye sahip olan arabaların kirli arabalara kıyasla her dört litre tüketim için yaklaşık dört kilometre fazla yol yapabildiğini ortaya çıkarmış. Şimdi şunu bir hayal edin. Seyir halindeki bir arabanın içindesiniz ve camdan dışarı bakıyorsunuz. Size yakın olan şeylerin çok hızlı geçtiğini fark ediyorsunuz. Oysa daha uzak olan şeyler daha yavaş hareket ediyormuş gibi görünüyor. İşte bu derinlik algısına hareket paralaksı deniyor. Bu psikolojik ve gözle ilgili bir fenomen ve sürücülerin kendi hızlarını algılamada büyük etkisi vardır. Bu alanda yapılan araştırmalar, kamyon şoförleri ve diğer büyük araç sürücülerinin hareket paralaksı sebebiyle hızlı gidebilen araçlara nazaran daha hızlı sürme eğiliminde olduklarını keşfetmiş. Kamyon şoförü daha yüksek bir pozisyonda olduğu ve trafikte yanından geçen şeylerden daha uzak olduğu için etrafındaki şeylerin gerçekte olduğundan çok daha yavaş hareket ettiğini hisseder. Hızımızı algılamak hareket paralaksına dayandığı için bu durum kamyon şoförünün yavaş gittiğini düşünüp fark etmeden hızlanmasına sebep olur. Bu düşük bir oturma pozisyonunda olduğunuz spor arabalar içinse tam tersidir. Bu sürücüler genellikle hareket paralaksı sebebiyle daha yavaş sürerler. Ve bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.